Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lydia Astroloji ben Emriye. Sevgili yaylar ve yay burcunu dinlemek isteyenler Kasım ayı burç yorumunuzla karşınızdayım. Bakalım Kasım ayında sizleri neler bekliyormuş. 1 Kasım'da daha Akrep Dolunayı yaşanıyor. Pardon, Akrep Yeni Ay yaşanıyor. 12. evinizde bilinçaltınıza bir yolculuk yapıyorsunuz. Düşmanlarınıza, dostunuza neyin ne olduğunu anlamaya yönelik bir sürü bir yenilenme, aydınlanma yaşayacaksınız. Bu Kasım ayında sanırım böyle hayatını yıkıp böyle yeniden bambaşka bir şekilde inşa edecek nadir bir, hatta en fazla etkilenecek, birazcık böyle hani çarpa çarpa Kasım ayını geçirecek burç siz olabilirsiniz arkadaşlar. Gerek aileniz, gerek eşiniz, dostunuz, yani bütün insan ilişkileriniz bir sınavdan geçecek. Sağlıkla alakalı durumlarınız söz konusu olabilir. Hastane gündemleriniz olabilir. Sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir de burada finansal olarak büyümek, finansal olarak bir devrim niteliğinde bir süreçten geçiyorsunuz aynı zamanda. Paranızı değerlendirmek, paranızı nereye ne şekilde harcamanız gerektiğine dair bir dönemden geçiyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Ama bu başlangıcı yapmanız öyle kolay bir taraftan da olmayacak. Zorlanacaksınız, krizler yaşayacaksınız. Belki birçok insana rest çekmek durumunda kalacaksınız. Birçok kendinizden de birçok ödünler vermek durumunda kalacaksınız. Ama neticede buradan bir doğuş yaşayacaksınız ki ona da ilerleyen süreçlerde bahsedeceğim. Ama Kasım ayı sizler için öyle kolay bir taraftan geçmeyecek. Tüm insan ilişkileriniz sınavdan geçecek. 4 Kasım'la beraber Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesi ve Güneş'e bir açı yapması var ki Güneş de Akrep Burcu'na seyahat ediyordu burada. Burada kendinizi romantik ilişkinizde krizleri atlatmış bir şekilde buluyorsunuz. Eğer mahkeme, dava vesaire boşanma gibi durumlarınız varsa bu arada neticelenir, sonuçlanır. Aynı zamanda böyle kararlar almaya doğru yönelik olabilir bir takım durumlar. İşiniz, ortaklı işiniz varsa gelir paylaşımı vesaire, bunların hepsini revize etmeniz gerekebilir sevgili yaylar. 15 Kasım, pardon 9 Kasım, 12 Kasım, 14 Kasım burada aşk hayatınızla alakalı, romantik ilişkilerinizle alakalı, evli olmayanlar, bir yıldan daha kısa süreli ilişkisi olanlar için böyle aile kurma planları yapan yayları da görebiliriz. Hani bir taraftan evlenenleri görebilecekken bir taraftan da boşananları görebiliriz. Ciddi ilişkiye başlayanları görürken ilişkisini noktalayanları görebiliriz. Çok sert açılar alıyorsunuz. Yani net bitişler yaşayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Kolay gelsin. 15 Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay yaşanacak. Bu da sizin 6. evinizde. Hoppala. <laughs> Yani 12'den 6'ya karşılıklı olarak şöyle bir krizleri Kotarıyorsunuz. Bu sefer nereden geliyor size? Bu sefer daha çok para odaklı ama kariyer odaklı, iş hayatınız odaklı, iş ortamınızla alakalı radikal kararlar almanızı gerektirecek bazı olayların içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Burada çalışma arkadaşlarınızla alakalı hem de arkadaş çevrenizle alakalı da toksik insanlardan kurtulmanız gerektiğini ve bu insanları fark etmeniz ve bu insanları bir uzaklaştırmanız gerektiğini hayatınızdan fark edeceksiniz. Hayatında da yani ne kadar ilk etapta yeni ay evlilikleri ve boşanmaları, işte evlilik kararı almaları ama daha çok böyle bitişleri anlatırken burada iş hayatıyla alakalı iş değişikliği, işi bırakma, farklı bir işe geçme, çalışma arkadaşlarının arasında dengelerin değişmesi, yani rutinlerinizin değişmesi, bazı yayları biz taşınırken tamamen farklı ülkelere bile giderken, başka bir ülkeye taşınırken de bulabiliriz arkadaşlar. Zorlu bir süreç sizi bekliyor yine bu dolunayla beraber. 20 Kasım'da Plüton artık Kova burcuna geçiyor. Oğlak'taydı, Kova'ya geçti. Şöyle bir artık para evinizi saldı. Yani finansal olarak kendinizi artık dönüştürdünüz ama aynı zamanda finansal olarak kaçırdığınız fırsatlarla beraber ilişkilerinizi de, iletişiminizi de, ilişkilerdeki iletişiminizi de şöyle bir gözden geçireceğiniz bir döneme giriyorsunuz. 21 Kasım'la beraber de doğum gününüz kutlu olsun. Güneş Yay burcuna geçiyor arkadaşlar. Ve burada artık birinci evinizde 12. evinizi saldı. <laughs> O da birinci evinize yerleşti. Artık kendinizi düşünmek durumundasınız. Herhangi bir olayda, herhangi bir durumda ben zarar görüyor muyum? Başkaları fayda görsün ya da başkaları üzülmesin diye düşünürken kendinizi bir anda artık yeter derken bulacaksınız. Geç kalınmış bir yeter olabilir bu sizler için. Günaydın. <laughs> Artık kendinizi daha fazla yıpratmamanız gerektiğini söylüyor gökyüzü size. Yani siz bir yere kadar bir şeyleri taşıyabilirsiniz. Artık akışta kalmanız gerekiyor diyor. 26 Kasım'da Merkür Yay burcunda geri hareketine başlamadan önce duran pozisyonda olacak. İşte burada iletişimsel sıkıntılarla alakalı yaşadığınız problemler tekrar gündeme gelir ve çözmek isteyebilirsiniz. Burada çözdüğünüz problemler kalıcı bir şekilde kalır ama problem devam ederse Merkür geri hareketine 28 Kasım'da başladığı geri hareketiyle beraber artık bu problemler sürekli tekrar eder bir hale gelir. O yüzden problemleri böyle 26-28 Kasım'a kadar halletmenizde fayda var. Yani iletişim sıkıntısı, konuşmanız gerektiğiniz insanlar, bağlantı kurmanız gerektiğiniz insanlarla bu bağlantıları konuşup halletmeniz gerekir diyebilirim arkadaşlar.
Ve burada artık Merkür geri hareketine de başladığında 30 Kasım'la beraber finansal olarak kaçırdığınız bazı fırsatlar önünüze gelebilir ama Venüs de Oğlak Burcu'nda böyle kandırmaca, çok aldanmaca gibi durumlar olabilir. Yani burada çok da her şey göründüğü gibi olmayabilir. Sonunu göremediğiniz hiçbir şeyin içerisinde bulunmamanızda fayda var arkadaşlar. Özellikle finansal konularda kendimi ispat edeceğim derken farklı durumların içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. İstemeyeceğiniz durumlar içerisinde bulabilirsiniz. Böyle bir uyarımı da yapmış olayım sizlere. Evet sevgili yaylar, benim sizler için Kasım ayı burç yorumum bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İletişim için Lydia Astroloji TikTok ve Instagram hesaplarım. Buralardan bana ulaşabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Onun da linki aşağıda. Aynı zamanda danışmanlık satın almak isterseniz Shopier linkim de aşağıda açıklamalar kısmında mevcut. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.